Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Siz değerli ikizler için Ağustos ayı niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. O sebeple niyet dilekle devam ediyoruz. Sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi. Sonrasında da elbette çıkacak olan falımızı dinlemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek mesajı çekeceğiz ve çıkan kartı da yine hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir e, göstermek istiyorum fincan, fincanın içini, bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz sevgili ikizler. Şimdi gelelim fincana. Ee, şöyle başlamak istiyorum. Evet, hali hazırda şu anda e, belli ki hayatınızda bir problem var ama bu problem e, aslında belki de sizin sandığınız kadar ciddi bir problem bile olmayabilir. Yani e, demem o ki çözülmeyecek bir problem bir kere asla değil. Bunu bir şekilde halledeceğinizi, hatta Ağustos ayının e, belki ikinci haftasından sonra, hemen değil de böyle ikinci haftasından sonra e, güzel gelişmelerde yaşayacağınızı söyleyebilirim. Bu içinde bulunduğunuz sıkıntıyla ve problemle alakalı. E, şimdi özellikle tabii ki niyeti dileği bu yönde olanlar, yani hali hazırda benim şu problemim var ve bu problemi çözebilmek e, için niyetimi aldım diyorsanız Allah'ın izniyle dediğim gibi böyle Ağustos'un ikinci haftası ve sonrası için bir şeyleri halledip yoluna koyacaksınız gibi görünüyor. Şimdiden gözünüz aydın diyebilirim efendim. Bunun yanı sıra bakın, böyle iki kişi arasında kalıp bir böyle kendinizi çıkmazda hisset, hissediyorsanız, bu iki kişi arasında kalmak illaki tabii ki gönül ilişkisi anlamında söylemiyorum. Ee, bazılarınız için bu da geçerli olabilir. Belki böyle aklınızı karıştıran iki kişi var, bir karar vereme, vermekte zorlandığınız bir durumlar var. E, fakat yüzde yüz bu değil. Yani örneğin anne baba arasında kalmak, örneğin evliyseniz eşinizle kendi aileniz arasında kalmak, işte kardeşlerinizin arasında kalmak. Böyle iki kişi arasında kalıp e, Kendinizi köşeye sıkışmış hissediyorsanız Ağustos ayında da bu ne sebeple kaldıysanız arada, neden bu durum sizi bu kadar yoruyorsa bu durumdan da inşallah kurtuluyorsunuz ve bu üzerinizdeki yük, çünkü bir yük ol, ol, olmaya başlamış hayatınızda, İnşallah e, sizi terk ediyor diyebilirim sevgili ikizler burçları. Yine niyeti dileği bu ve bunun gibi e, şeyler olanlar varsa aramızda gözünüz aydın diyebilirim. Bu arada kalmışlık hissi e, ve tabii ki durumu inşallah Ağustos ayında hayatınızdan gidiyor efendim. E, kendi adıma ben bir şeyler yapmak istiyorum. Kendi işimi kurmak istiyorum. Belki bir konuda seminere katılmak istiyorum. Belki bir kurs almak istiyorum. Ee, işte eğitim almak istiyorum gibi niyetiniz, dileğiniz varsa da sevgili ikizler, Ağustos ayında bununla alakalı güzel adımlar atacaksınız. Yani örneğin bir kursa yazılmak, örneğin bir konuda eğitim almak, örneğin e, işinizle alakalı ama sizin için önemli olan bir seminere dahil olmak gibi e, durumlar söz konusu olabilir. Yani demem o ki kendi gelişiminizle alakalı, kendinizle, birebir kendinizle alakalı e, güzel şeyler olacak gibi görünüyor. Yine niyeti dileği bu yönde olanların da gözü aydın diyebilirim ve birisinden bir haber e, ama bu hani böyle işte bir şeyin haberi gibi değil de nasıl diyeyim, belki küs olduğunuz bir arkadaşınız, belki eski sevgiliden bir e, iletişim, böyle bir şey bekliyorsanız e, benimle iletişim kursun, e, görüşelim yeniden gibi bir beklentiniz varsa birisiyle alakalı ve niyetiniz, dileğiniz de yine bu yöndeyse o iletişim kurmak istediğiniz kişiyle e, o iletişimi kurarsınız ve bu talepte karşı taraftan gelir gibi görünüyor. Yani karşı taraf da bunu ister ve e, iletişime geçmek için bazı adımlar atar gibi duruyor. Dediğim gibi eski eş, eski sevgili, küs olduğunuz bir arkadaşınız, işte görüşmediğiniz bir aile bireyiniz, belki görüşemediğiniz bir yakınınız, bilemiyorum ben şu anda genel bir fal olduğu için tabii ki genelliyorum. Siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Ee, böyle beklediğiniz bir haber varsa da dediğim gibi o haber de size e, gelecek gibi görünüyor. Hadi inşallah diyelim ve hemen tabağa geçelim. <clears throat> Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da bir kez daha hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını, hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Aramıza yeni katılan arkadaşlar için her defasında bunu tekrarlıyorum. Ve özellikle tabak akarken bu e, tekrarı yapıyorum ki sizin de vaktinizi çalmış olmayayım. Gördüğünüz gibi artık tabak aktı. Şekiller meydana çıktı. Hemen e, kendi hissettiklerimle ve gördüklerimle devam edeceğim. Bir kere e, hane içi, yani her kimle yaşıyorsanız, evliyseniz eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, annenizle, babanızla fark etmeksizin söylüyorum ki e, huzurlu bir hane ortamına dönüşüyor. Şimdi bir laftan, bir sözden dolayı sanki böyle hane içinde bir e, yakın zamanda bir gerginlik olmuş ve bunun huzursuzluğu e, bir süre evinizi meşgul etmiş gibi görünüyor. Fakat Ağustos ayında böyle olmayacak. Yani inşallah siz o e, özlediğiniz huzura, aile, hane huzuruna yeniden kavuşacaksınız gibi duruyor. E, yine niyeti dileği bu yönde olanlar varsa e, gözünüz aydın diyebilirim. Benim niyetim hane huzurum. Yeter ki hane huzurum yerine gelsin diyorsanız gözünüz aydın efendim. Hane huzurunuz yerine geliyor inşallah Ağustos ayında. Ee, küçük küçük de olsa bakın kısmetleriniz var. Önünüzde Ağustos ayında e, yeni yeni kapılar açılabilir iş anlamında, hatta belki aşk anlamında. Hayatınızda kimse yoksa, kalbiniz boşsa e, yeni yeni birileri e, size talip olabilir ya da sizi beğendiğini bir şekilde size hissettirebilir. Gönlünden e, geçenler, eğer ki sizin de buysa gönlünüzden geçenler, yani aşk istiyorum, benim niyetim dileğim buydu zaten diyorsanız gözünüz aydın. Bu Ağustos ayı size bu anlamda iyi gelecek gibi duruyor. Ama aynı zamanda parasal anlamda da kısmetleriniz var. Çok büyük bomba değil belki, hani çok büyük büyük e, işte miras, nafaka, tazminat, hani çok ciddi miktarlar değil belki ama e, güzel güzel kapılar açılacak gibi duruyor önünüzde. Yeter ki değerlendirmesini bilin. Yeter ki o, o kısmetleri fark etmesini bilin e, sevgili ikizler. Niye böyle diyorum? Çünkü iki hatta üç kişinin negatif enerjisi de üzerinizde. E, yani size uzak birileri olduğunu da düşünmüyorum bunların. E, üç kişi böyle bir negatif enerji salgılıyor üzerinize. O kişilerden de kendinizi korumaya çalışın diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilir. Ben böyle genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı. Çok seviyorum bu kartları. Enerjilerine çok güveniyorum ve siz sevgili ikizler için karıştırmaya başladım. Bakalım Melekler size bu süreçte nasıl bir mesaj verecekler? Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun ve ben hemen şöyle içimden gelen kartı çekmiş olayım. Kartınızı açacağım fakat öncesinde kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burayı lütfen atlamayın. Burası çok önemli. Aramızdaki alma verme dengesini kurabilmemiz için çok önemli. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de e, beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin efendim diyorum. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı da açmış bulunuyorum. Akışta ol diyor size melekler. Bırak seni gideceğin yere. Akış götürsün, direnmek seni zorlar ve geciktirir. Ee, niyetlerle, dileklerle alakalı bir falda bunun çıkmış olması bize söyler ki zaten amacınız, isteğiniz, niyetiniz, dileğiniz her neyse elbette ki olacak. Fakat e, zorlamayın bazı şeyleri. Biraz akışta kalın. Belki biraz e, relax takılın. E, güzel şeyler zaten önünüzde. Dediğim gibi bazı şeyleri zorlarsanız e, geciktirmiş de olabilirsiniz. Yani burada gelen mesaj bize bunu söylüyor. Biraz oluruna bırakmak, belki biraz daha rahat takılmak size iyi gelecek diyebilirim sevgili ikizler. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.